Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Yeni bir üniteye geçtik galiba.
Evet, holidays konusu 7. ünite.
En sevdiğim tatil.
Evet, tatiller.
O zaman sizdeyiz hocam.
Hadi başlayalım. Ancient City.
Ancient City neydi hocam?
Antik şehir.
Antik şehir.
Aqua Park.
Aqua Park diye geçti hocam bizde de.
Su parkı.
Su parkı ama.
Beach volley.
Voleybol hocam.
Voleybol nerede? Sahilde, kumsalda değil mi?
Sahilde.
Boat trip.
Hocam botla geziyorlar.
Tekne turu.
Tekne turu.
Cable car.
Kablolu araç.
Kablolu. Ya teleferik diyelim biz ona.
Teleferik.
Teleferik. Camping.
Kamp yapıyoruz.
Kamp. Chess.
Hocam ne oynuyoruz? Satranç oynuyoruz.
Satranç. City.
Şehir.
Şehir. Climb.
Tırmanmak.
Tırmanmak. Come back.
Geri gelmek.
Geri gelmek. Cook.
Pişirmek.
Pişirmek. Cuisine.
Mutfak.
Mutfak. Evet, mesela Turkish cuisine, Türk mutfağı gibi oradaki mutfak.
Türk mutfağı.
Aha. Different.
Farklı.
Farklı. Diving.
Scuba diving. Neydi hocam bu?
Dalış, dalmak.
Dalış.
Aha. Do gardening.
Bahçe olmak.
Bahçe işleriyle uğraşmak, o işleri yapmak.
Yapmak, uğraşmak.
Aha. Documentary.
Belgesel.
Belgesel. Enjoy.
Eğlenmek hocam.
Excited.
Heyecanlanmak.
Heyecanlı. Experience.
Deneyimli.
Deneyim.
Deneyim.
İsim. Aha. Family.
Aile.
Aile. Famous.
Ünlü.
Ünlü. Fitness center.
Spor merkezi.
Forest.
Orman.
Orman. Fun.
Eğlenceli.
Eğlenceli. Go fishing.
Balık tutuyoruz.
Balığa gitmek. Evet.
Balığa gitmek.
Aha. Grandparents.
Büyük parent, büyük aile.
Yani büyük anne, büyük baba, hepsi o.
Baba ikisini bir.
İkisine birden grandparents diyor. Guitar.
Gitar hocam.
Gitar. Help.
Yardım.
Yardım etmek. High.
Yüksek.
Yüksek. Hiking.
Hiking neydi hocam?
Doğa yürüyüşü.
Doğa yürüyüşü.
Holiday.
Holiday neydi hocam?
Tatil.
Tatil.
Interesting.
İlginç.
İlginç, güzel. Join.
Katılmak.
Katılmak. Kids Club.
Çocuk kulübü.
Çocuk kulübü. Lake.
Göl.
Göl. Güzel. Learn.
Learn, öğrenmek.
Öğrenmek. Live.
Yaşamak.
Yaşamak. Make.
Yapmak.
Yapmak. Meet.
Et.
Et. Mountain.
Dağ.
Dağ. News.
Haberler.
Güzel. Next day.
Önümüzdeki gün hocam.
Evet, bir sonraki gün.
Bir sonraki.
Güzel. Paragliding.
Hiç duymadım.
Paragliding de yamaç paraşütü.
Yamaç paraşütü.
Pick.
Bilmiyorum hocam.
Almak.
Aldım.
Piyano.
Piyano.
Piyano. Play.
Oyun. Start.
Çalmak. Evet, oyun fiil anlamında çalmak var.
Çalmak.
Primary school.
İlkokul.
İlkokulda. Rafting.
Rafting hocam bize de.
Rafting. Rain.
Yağmur.
Yağmur. Rainy.
Yağmurlu.
Yağmur. Adjective hali. Region. Bölge.
Bölge.
River.
Nehir.
Nehir. Sailing. Yelken.
Yelken hocam.
Sandcastle.
Bunu bilmiyorum hocam.
Kumdan kale.
Ha, kumdan kale. Sand castle.
Scuba diving.
Scuba diving hocam.
Evet, yani tüplü dalış Türkçe'de.
Tüplü dalış.
Seaside, deniz kenarı.
Deniz kenarı.
First day dersem ilk gün.
İlk gün hocam.
Second day.
İkinci gün deriz hocam.
Peki third day.
Üçüncü gün hocam.
Dördüncüyü nasıl diyordun?
Fourth day diyeceğim hocam.
Harika. Bundan sonraki de TH geliyor.
TH geliyor.
Güzel. Ha. Sightseeing.
Bunu da biliyordum hocam.
Şehir turu.
Şehir.
Skiing.
Bu neydi? Kaymak hocam.
Kayak.
Kayak.
Aha, kayak. Snow.
Kar.
Kar. Snowball.
Kar topu.
Kar topu. Snowman.
Kar adamı.
Kardan adam. Tamam.
Kardan adam.
<laughs> Stay.
Kalmak.
Kalmak. Stormy.
Rüzgarlı hocam.
Fırtınalı.
Fırtınalı.
Study.
Tabii çalışmak, öğrencilik.
Ders çalışmak. Evet.
Ders çalışmak.
Aha, evet. Summer.
Yaz hocam.
Yaz. Swim.
Yüzmek hocam.
Yüzmek. Güzel. Tent.
Tent neydi hocam?
Çadır.
Çadır.
Today.
Today bugün hocam.
Bugün. Tour.
Tur.
Tur. Tree.
Ağaç.
Ağaç. Trekking.
Ormanda yürüyor.
Evet, bu da yürüyüş. Aynen, doğa yürüyüşü.
Yürüyüş.
Aha. Trekking diye de geçti. Bize de öyle geçiyor zaten. Try.
Denemek hocam.
Denemek. University.
Üniversite hocam.
Üniversite. Village.
Köy.
Köy. Güzel. Visit.
Ziyaret etmek.
Ziyaret etmek. Walk.
Yürümek.
Yürümek. Want.
İstemek.
Watch.
Saat hocam.
Ha, verb olarak da izlemek, değil mi?
Nedir?
I watch TV mesela.
Ha bu evet evet. I watch TV.
Tamam. Weekend.
Hafta sonu iş hocam.
Work. İş, çalışmak verb olarak.
Çalışmak.
Worried.
Endişeliyim hocam.
Endişeli. Yacht tour.
Yat turu hocam.
Yat turu. Yesterday.
Dün hocam. Evet hocam.
Evet, şimdi geldik. Match the words with the pictures.
Hadi bakalım hocam.
Hadi bakalım. Birinci resim ne yapıyor?
Hocam düşüyor.
Düşüyor mu?
Bu kayak yapıyor hocam.
Ha.
Neydi hocam kayak?
Neydi? Skiing.
Süper. <laughs> Evet hocam.
<laughs> Peki. İkinci resim.
Hocam tırmanıyor. Climbing.
Climbing. Güzel. Üçüncü resim.
Yüzüyor. Swimming.
Swimming. Güzel. Peki bir sonraki?
Hocam tent. Camping.
Güzel. Camping. Peki sonra ne yapıyorlar?
Bu rafting'e benziyor.
Rafting. Güzel. Peki burada ne yapıyorlar?
Protesto hocam.
<laughs> Protesto yapıyorlar.
Hocam <laughs> bunlar ne yapıyorlar? Geziyorlar. City
Sightseeing.
sightseeing.
Aha, sightseeing değil mi? Şehir turu yapıyorlar burada bak topluca.
Şehir turu.
Güzel. Peki burada ne yapıyorlar?
Bu yelkenliydi hocam. Sailing.
Sailing yapıyorlar, değil mi? Sever misin sailing?
Sevmem hocam.
Sevmiyorsun peki.
Ama şeyi severim hocam. Mesela buradan bakayım.
Rafting. Neyi seviyorsun? Hangisini seviyorsun sen?
Hocam buradan aslında hiçbirini sevmiyorum ama sizin için City Sightseeing'i seçiyorum.
Evet. Sight.
Şehirleri gezmeyi seviyorum.
Evet, o şehir turları güzel oluyor. Buradaki sporların hiçbirini mi sevmiyorsun? Yüzme falan da mı?
Hocam hiçbirini yapamıyorum çünkü.
Aa,
Siz seviyor musunuz bunlardan birini hocam?
yani yüzmeyi severim ben.
Ben yüzme bilmiyorum hocam.
Gerçekten kötü şu an. Şimdi geldik bir sonraki alıştırmaya. Şimdi burada in winter, in summer, natural places. Tamam, yukarıdaki kelimeleri burada hangi kategoriye giriyor?
Tamam hocam.
Bana onları söylemeni istiyorum.
Olur hocam.
Mesela river.
River nehir de hocam. Ama bu natural places.
Nature place yani doğal yerler.
Doğal alanlar.
Evet, güzel, harika.
Doğal.
Skiing.
Hocam bu kayaktı in winter. Kışın yapılır.
Güzel. Swimming.
Yüzme bu in summer hocam. Yazın yapılır.
Tamam. Lake.
Göl hocam natural places.
Güzel. Mountain.
Dağ bu da natural places.
Güzel. Scuba diving.
Bu tüplü dalıştı hocam in summer I think.
Beach volley.
Beach volley hocam bu summer.
Güzel. Kumsal oynanan voleybol değil mi?
Voleybol.
Aha. Playing snowball.
Kartopu oynuyorsa in winter hocam kışın.
Güzel. Forest.
Orman bu da natural places doğal yerlere giriyor hocam.
Ha, evet. Making snowman.
Kardan adam yapıyormuş hocam. Kışın yapılır in winter.
Güzel. Climbing snowy mountains.
Buzlu dağlara hocam böyle tırmanıyormuş karlı dağlara in winter yine kışın.
Karlı dağlar. Hı. Evet. Sailing.
Bu hangi mevsimde yapılır?
Yelkenle açılmak.
Hocam herhalde summer in summer.
Summer. Evet. Güzel. Harika. Çok iyi. Şimdi bu ünitenin konusu da gramer konusu da simple past tense. Simple past tense neydi? Geçmişte yaptığımız şeyleri ifade ediyorduk.
Evet hocam.
Evet, bir önceki ünitede was were'ü anlatmıştık burada. Şimdi burada fiilleri çekimleyeceğiz artık. Nasıl yapıyorduk burada? Fiiller ikiye ayrılıyor. Düzenli ve düzensiz fiiller. Düzenli fiillere ed takısı geliyor. Mesela play, played oluyor. I played basketball yesterday. Dün basketbol oynadım gibi. Bir de düzensiz fiiller vardı. Bunlar kitaplarınızın arkasında bir irregular verb list var. Onları ezberlemeniz gerekiyor. Mesela do, did ya da go,
Went.
went, güzel. Speak,
Spoke.
come,
Came.
came, güzel. I went to Ankara last week.
Came deyince ne oluyor hocam?
Came gelmek, geldi oluyor.
Geldim geçmişten.
Evet, ha, geçmiş oluyor.
Evet.
Bunu simple past halleri, fiilin ikinci halini bu şekilde ezberlememiz gerekiyor. Olumsuz yaparken de didn't kullanıyorum. İşte I didn't go to Ankara last week. Geçen hafta gitmedim.
Hocam Ankara evet taktınız.
Ankara'yı taktım. Ben <laughs> Ankara'da okudum da o yüzden seviyorum Ankara.
Evet hocam.
Ondan sonra soru yaparken de did başa geliyor.
Did başa geliyor.
Evet. Did she walk to school yesterday? Dün okula yürüdün mü? Yürüyerek mi gittin?
No.
Evet gitti. Ya da yes she did veya no she didn't. Soru hangi özneyle sorulduysa o öznenin cevap veriyorum. Ona dikkat etmem gerekiyor. Başka hatırlatmam gereken time expression'lar var yine. Hatırlıyor musun simple past tense'in neydi?
Was mıydı hocam bunlar? Değil.
O fiilleriydi.
Evet, doğru hocam.
Zaman zarfları neydi?
Hocam ago olur.
Güzel. Ago. Başka ne vardı?
Ago hocam, yesterday.
Yesterday güzel. Last vardı.
Last year.
Değil mi? Güzel. Ha, last year harika. Bunları ben simple past tense'te kullanıyorum. Şimdi geçiyoruz alıştırmalara. Fill the blanks with the past simple form of the verbs. Hazır mısın?
Hazır gibiyim hocam.
Boşlukları, evet, boşlukları dolduruyoruz.
Dolduruyoruz.
Neye dikkat edeceğim burada?
Neye hocam?
Fiil, düzenli fiil mi, düzensiz fiil mi? Ona dikkat ediyorum.
Tamam.
Düzenli fiilse ed takısını alıyorum. Düzensizse sen zaten irregular verb liste ezberlemiştin.
Ezberledim hocam.
Evet, ona göre çekimleyecek. Hadi bakalım.
Çok güzel.
Birincisi.
Hocam ne demiş? It
It blank rained heavily last week.
heavily ne demek hocam?
Çok fazla ağır bir şekilde yani. Çok yağmur yağdı diyeceksin o anlamda.
Ha evet. It was diyeceğim hocam.
Was demiyorum artık. Burada benim verb'üm var. Was ne? O to be fiili, am is are'ın past hali. Eğer burada parantez içinde sana be yazmış olsaydım sen was derdin. Ama ben sana zaten rain, yağmur yağmak, verb verdim zaten.
O zaman rained diyeceğim hocam.
Rained, bu düzenli bir fiildir.
It rained heavily last week.
Güzel oldu, harika. Peki ikincisi.
I visited my grandparents yesterday.
Güzel, visited, harika, düzenli fiil. Harika. Peki we
Diyemedim hocam. Ne diyeceğiz buna?
have. Şimdi have düzenli mi düzensiz mi?
Have. Has mi diyeceğim?
Ne diyeceğim?
Had diyeceğim.
Had diyeceğim. Harika, çok güzel.
We had a good time at the party.
Güzel. Partide çok eğlendik.
We had.
Ha, had.
Güzel hocam.
Güzel. Irregular'dı bu da. Aynen. Evet.
Hocam he bought diyeceğim. Değil mi?
Çok güzel.
A car last month.
Bravo. Harika. Geçen ay araba satın aldı.
Almış.
Evet.
They didn't join the sightseeing tour yesterday.
Harika. Didn't join. Çok güzel.
Didn't join.
Evet. Didn't varsa katılmadı.
Katılmamışlar.
Didn't varsa verb birinci halinde artık. Sadece olumlu yaparken fiilin ikinci halini kullanıyorum. Bravo.
Çok güzel hocam. Diyor ki my brother tried rafting but he didn't like it.
Güzel. Rafting denedi ama sevmedi, beğenmedi.
Beğenmemiş. Sevmemiş.
Güzel. Burada neye dikkat ediyorum? Try düzenli, evet.
Try.
Sonu Y ile bittiği için ve Y'den önce sessiz harf geldiği için Y i'ye dönüşüyor ve ED takısı alıyor.
Süper.
Tamam. Yazarken dikkat ediyorum. Pekala. Şimdi geldik bir sonraki alıştırmaya. Burada da yine boşlukları dolduracağız. Ama yine dikkat edeceğim.
Dolduralım hocam.
Neye dikkat edeceğim?
Hocam her şeye dikkat ediyorum ben.
Her şeye dikkat edeceksin. Evet, çünkü burada present simple cümleler de var. Hani present mı gelecek, past mı gelecek onu nereden anlayacaksın? Time expression'larından.
Anlayacağım.
Geçmişe refer ediyorsa past simple, şu an refer ediyorsa present simple. Hadi bakalım. Bir. Jack usually.
Drinks coffee after breakfast.
Harika. Niye drinks yaptın?
Bilmiyorum hocam, öyle hissettim.
<laughs> İçinden öyle geldi.
<laughs>
Genellikle kahvaltıdan sonra kahve içer.
Kahve içermiş. Demek ki hocam
Güzel.
Emekli.
Geniş zaman mı oluyor?
Evet, usually olduğu için orada. Geniş zaman bu ve daily routine, yani hep yaptığı bir şeyi refer ettiği için ben burada present simple kullandım. Güzel. Peki ikincisi, my mom blank sailing 2 months ago.
Hocam, my mom was
Was'a takılma bak.
no. Tamam hocam, şeydi.
Parantez içinde sana be verseydim evet.
Vermiş hocam. Şu an şöyle yapıyorum. My mom tried sailing 2 months ago.
Evet, burada ben ago'yu gördüm. 2 ay önce diyor. O yüzden burada past simple kullanacağım. Tried. Güzel. 3. I didn't go out because it rainy and stormy.
Hocam will be rainy and stormy diyeceğim.
Will ağzımdan will çıkmadı. <laughs>
Yok, ne diyeceğim hocam?
Ne diyor? I didn't go out. Dışarı çıkmadım. Didn't neydi? Past simple.
Hay, çıkmamış hocam. Evet. O zaman it is was it was tamam, rainy and stormy.
It was. Bravo. Evet, yağmur ve fırtınalı olduğu için dışarı çıkmadım. Cümle past simple'la başlıyor. O yüzden past simple'la devam ettiriyorum.
Süper hocam.
Tamam mı? Sally play beach volley every day. Şimdi bakıyorum bu the time expression ne var?
Geniş zaman hocam.
Gene every day dediği için plays diyeceksin.
Every day diyor. Plays diyeceğim.
Çok güzel. Nagihan blank cook fish every Sunday.
Hocam sürekli her pazar balık yapıyormuş.
Evet.
Nagihan Cooks mu diyeceğim hocam?
Cooks. Güzel.
Çok güzel.
Peki Fred stay in a tent when he goes camping every summer.
Hocam stays diyeceğim yine o zaman.
Stays diyeceğim. Çünkü ne diyor? Every summer, her yaz.
Every diyor.
Ha ha, güzel. My dad and I blank watch TV after dinner last night. Last night.
Hocam dün akşam TV izlemişler. Annesiyle babasıyla beraber watched diyeceğim.
Watched.
Watched.
Güzel. Evet. Burada last'ı gördüm. O yüzden past simple yaptın.
Yapıştırdım hocam.
Harika. Çok güzel. Bravo. Tense'ler oturdu.
Tensler oturuyor hocam.
<laughs> Peki şimdi geldik test sorularımıza. Birinci soru. Tom'un geçen hafta yapmadığı aktiviteyi gösteren seçenek hangisidir?
Tamam hocam.
Tamam, başlıyorum okumaya. I was in my hometown last weekend.
Memlekete gitmiş hocam geçen hafta.
Evet. <laughs>
<laughs> Memleket ne diyecek hocam?
I went there with my cousins.
Kuzenleriyle gitmiş hocam.
Evet. We swam, played beach volley in the afternoons.
Yüzmüşler ve voleybol oynamışlar öğleden sonra.
Evet. In the evenings we had dinner with my grandparents and then we went to downtown for the concert.
Hocam akşamları büyük ailesiyle şehre inmişler ve konsere gitmişler.
Evet, yemek yemiş yedikten sonra.
Evet.
Hı. Peki hangisini yapmamış burada?
Hocam A'da
A ne?
uzaya mı gidiyor hocam? Bu scuba diving.
Yok orada. Scuba diving. Evet, tüplü dalış.
Tüplü dalış. Bakalım burada var mı? Yok. Soru bitti hocam.
10. <laughs> A'yı direkt.
Eledik.
A doğru cevap.
Yapmadığı aktivite o. Evet, direkt doğru cevabımız o.
Evet, A yapmadı. Çünkü B'de yüzüyor. Swim yaptı.
Var.
Sonra beach volley, voleybol oynadı.
C var hocam o da.
Var. Konser, ona da gitti zaten.
O da var.
Dolayısıyla cevabım Adana.
Peki ikinci soru. Altı çizili ifade hangi sorunun cevabıdır?
Bakalım hocam.
Tim was in Bodrum and he had a great time there.
Hocam Tim Bodrum'daymış ve çok güzel zaman geçirmiş.
Evet, he swam and went sailing with his friends.
Yüzmüş, arkadaşlarıyla yelkene çıkmış hocam.
Evet, yelkenli açılmış. They enjoyed at the hotel by playing the guitar and dancing at night.
Hocam otelde de akşamları gitar çalmışlar ve dans etmişler.
Aha. Evet, güzel. Şimdi ben sana ne sorarsam sen he had a great time dersin.
Bunun der.
Tamam mı? What did they do at night?
Akşamları ne yapar diyorsunuz ama lar.
Ne yaparlar? Bir de öznelere çok dikkat ediyorum. They, onlar.
Hocam bu olmaz.
Bu olmaz, değil mi? What did they do at night? Akşam onlar neler yaptılar? He had a great time. Olmaz. Zaten bir kere özne uyumlu değil.
Olmaz.
Onlar ne yaptı?
Zaten son cümlede akşamın cevabını veriyor hocam zaten.
O yaptı. Evet, güzel. Bunun cevabı bu değil. Peki. Where did Tom go last summer?
Nereye gitti geçen yaz diyor.
Hı.
Yine olmuyor hocam.
Bu da olmaz, değil mi? Where did he stay in Bodrum?
Nerede kaldığını soruyor ama bu da değil hocam.
Bu da olmaz. How was his holiday?
Ha, bu olur hocam.
Değil mi?
Nasıldı diyor.
Tatil nasıldı? He had a great time there. Orada çok eğlendi. Güzel, bravo. Şimdi geldik idiom'a.
Neymiş hocam bunun dedi?
To have butterflies in one's stomach.
Ha, karnında böyle kelebekler uçuşuyor.
Kelebekler uçuyor, kelebekler var. Evet. İşte I have butterflies in my stomach dersem burada işte I am feeling, yani kelebekler uçuyor.
Evet hocam. Kelebekler uçuşmuş.
Yani böyle nervous, gergin, böyle çok heyecanlı.
Evet hocam, olduğunda olur.
Ona refer ediyor. O şekilde. Mesela I have always butterflies in my stomach before a test.
Ha, sınav olmadan diyor böyle karnında diyor kuş, şeyler uçuyormuş. <laughs> Kelebekler uçuyor.
<laughs> Ya böyle <laughs> kuş uçması, böyle kramplar giriyor mideme deriz ya.
Kuşlar uçmasın. Deriz hocam.
Evet, o. I have butterflies in my stomach diyoruz.
Süper. Arkadaşlar bu idiomla alakalı ben de bir cümle yazacağım yorumlara. Hocam arkadaşlardan da bekliyoruz.
Evet, bekliyorum cümleleri.
Süper. Peki hocam bir sonraki videoda biz ne işliyoruz?
Bir sonraki ünite bookworms.
Yani hocam kitap kurtları arkadaşlar.
Kitap kurtları. Evet.
O zaman bir sonraki video sizleri de bekliyoruz. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.